Merhaba bal çöreklerim. Uzun bir aradan <laughs> sonra yeniden karşınızdayım. Birkaç tane malzeme aldım. Onları size çekmek istedim. Çok uzun bir süreden sonra yeniden bir video atıyorum. Epeydir atmamıştım. Bayağı uzun bir süre oldu. Yeni şeyler almıştım. Dedim ki benim bir kanalım vardı ve <laughs> oraya ben video atmalıyım dedim. Başlayalım. Part 1, Part 2 şeklinde de olabilir. Şöyle göstereyim aldıklarımı. Uzun bir aradan sonra video çektiğim için birazcık unutmuş olabilirim. Kusuruma bakmayın. Şuradan başlayalım. Ben bunu A101'den almıştım. Çay takımı seti. 2 paket almıştım ama internette de muadilleri mevcut. Şöyle açayım göstereyim sizin için. Yaldızlı. Gayet güzel. Ben denemek amaçlı bir tane misafir ağırladım. Ve çok güzeldi. Bir tek dezavantajı makinede yıkanmıyor. Yaldızlı olduğu için yaldızları ve dantel detayları gidiyor. Gittiği için şöyle sizlere göstereyim. Duruşu böyle. Çay falan koyunca da çok güzel duruyor. Kutusunu da size göstereceğim. Bundan ben 2 paket aldım. 12 kişilik oluyor zaten. O zamanın ben parasıyla, yani bir yıl falan oluyor ben bunu alanı. 150 TL gibi bir fiyata almıştım. A101'e gelmişti. Ben oradan almıştım ama internetten de bulabilirsiniz. Trendyol'da falan vardır illaki. Yine de bu marka almak isterseniz, çünkü bu 24 ayar altın yaldızıyla yapılmış bir ürün. Şöyle markası. Kutusunu daha detaylı şöyle çekeyim. Şurası kağıtlıydı. Ben kağıdını açtım. Şunun hepsi bir kağıdı vardı tabakların. Bardakların yoktu. Şöyle göstereyim.
Makinede kullanabilirsiniz ama hani uzun ömürlü kullanmak için elde yıkaması tavsiye ediliyor gördüğünüz üzere. İstanbul'daymış yeri de şöyle göstereyim. Almak isterseniz paketi de bu şekilde. Diğer ürünümüze geçelim. Şunu şöyle koyayım. Diğer ürünümüz de ben şöyle kristalli şeffaf bir tepsi almıştım. Bunların normalde şey olanı vardı, böyle sarı boyalı olanı vardı. Ben yeni çıktığı için bundan aldım. Şu lokumluk da zaten çok moda, yine de görmediyseniz şöyle göstereyim. Kahve yanı sunum tepsisi olarak 6 adet aldım ben şöyle. Gayet de güzel. Normal günlük hayatta veya öyle özel misafirlerinize falan şöyle kahve yanı sunum peçeteleri de almıştım ben. Bir böyle kelebek detaylı aldım. Bir de böyle rengarenk almıştım. Böyle mor, mavi, yeşil, sarı,